Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süper Ayı macerası oynuyoruz. Burada nasıl, nasıl stickerları bulursun onu göstereceğim. Koca şu evde başlayalım. Evet arkadaşlar, bir tanesi şurada. Şurada, şu kapının orada var bir tane. Şu ayıcığın en üstteki şu kısmı var gördüyseniz. Sonra yukarıda da bir tane var. Evet arkadaşlar, şu kapının orada bir tane var. Şurada bir tane var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir de şu, şu dolabın en üstünde bir tane var.
Evet arkadaşlar, yanlış yerden gitmiş. Şimdi kafam karışmış. O yüzden şuradan uçakla gidiyoruz.
Şu
Sonra şurada elma sticker'ımız var. Arkadaşlar. Bir de bir tane ayıcık var. Onun da yerini göstereyim. Pembe küçük ayıcık. Şöyle banyoya gidiyoruz. Arkadaşlar. Bir de A'ya basıp basılı tutunca diğer tuşa
Arkadaş
böyle oluyor.
kaynar koydu.
Evet arkadaşlar, oraya böyle yapıyoruz. Sonra böyle geliyoruz. Şöyle gidiyoruz. Sonra şöyle gidiyoruz dinozora doğru. Aman neyse. Sonra ağzına giriyoruz. Sonra buradan böyle bir şey çıkıyor. Şöyle yapıyoruz. Sonra şöyle, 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 şöyle ve şöyle arkadaşlar. Sonra şuradan anahtar var. Oradaki ayıcığı kurtarıyorsunuz. Sonra.
Seni uçup video çekiyor ya.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bay bay.